Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Haydi bakalım. Edgar'ın aksesuarını aldım arkadaşlar ben dükkandan. Gördüğünüz gibi diyeceğim ama gitmiş. Böyle. Şimdi ne oynayalım? Bir savaş topu bir atarız. Bir de arka bahçe. Arkadaşlar savaş topunda en sevdiğim yer benim arka bahçedir. Ah 3 saniye sonra gidecek diyor lan. 3'e 3 tamam. Edgar almayacağım. Dolap çalıştı. Jesse alıp girmeyi deneyeceğim bakalım. Şu an bu oyun sesi var ama kapalı. <laughs> Oo. Oo, her taraftan mesaj. Tamam. Oo, bunlar paslı tayfaymış. Pas atıyorlar bunlar. Atamadı. Tamam, sıkıntı yapmıyoruz yani, sıkıntı yok. Kupa kaybedip kaybetmeme önemli değil şu an. Da önemli, boşver. <laughs> Oo, 60 tane geldi. Hadi tekrar oynaya basalım. Emz tekrar oynaya başladı. Biz de hoşça basalım. Başalım. Biz de başalım. İlk şuraya çok gidiyorlar. Allah. Ben hiç canıma bakmıyorum ki. Hep rushlıyorum da. Tamam, Emz gol atar atar atamaz. Oha. Ne doldu be ultim. Herkese bir tane vurdu ha. Vallahi öyle. Tamam. Efsane bir trick shot'ımız yaptık. Mükemmel. Tamam. At kanki. Güldük. <laughs> Bu arada dur. Emz bir daha bastı. Saat gecenin 2:02 geçiyor. Bu ne abi? Oo, Poco da bastı. İyi. Az önce esnedim.
Hayır ya, ultim burada, oraya koydum, oradaki ultim yok olacak. Ben onu tahmin etmedim. Bilerek attım bu arada o atsın diye. Ama atamadı. Atamadı. Aa, ne oldu oğlum orada? Anlamadım. Aa diye kaldım resmen. Şuraya girdim. Aha. Ben bundan gol attım. Bunu size diyem işte bu. Oo, bu ne? Poco Loco Moco basacak mı? Hayır. Bazen elimi üflüyorum çünkü elim terliyor. Bazen ekran hareket etmiyor çünkü. Şura, şura, bura. Lan mal. Oha. Mal dedik, her taraftan adam çıktı. Oo, efsane trick shot. Ucu ucuna girdi. Kesin girmez, kesin girmez diyorum da girdi. O imza attım. Atamadı lan. <laughs> Sıkıntı yok. Sıkıntı yok benim için. Aa, yine atamadık lan. Ama bu ne? Ha, sağ ol kanki. Bana verdin de veremedin. Oğlum ver şunu. Ha, şöyle adamlara çok sinir oluyorum ya. Ama attık. Gene basıyor ya, çok tatlı. Emz'in iki elini gösteriyor. Çok tatlı oluyor. Bu turda oynayalım çıkmayı düşünüyorum. Yani.
Aslında düşünsene, video bitene kadar böyle tekrar oynaya basıyoruz. Acaba kaç kupa kasarız lan? Bam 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 bam. Biraz da ben botlarla oynuyorum çünkü. Aa! Aa! Emz ve Poco sevgili ya, ben de tam ortasında mahkeme, pardon, şey bıraktım işte ismini. Ne denir ona? Sevgililer gününde. Aa, çıktım kardeşim ama yapacak bir şey yok. O 500 tane geldi. Bu ne savaş kutusu? Bir de büyük kutu karakter çıktı mı bakalım. Dynamike almak üzereyiz. Çıktı. Oha! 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 Colette çıktı. Colette! Colette çıktı arkadaşlar. Colette çıktı. Colette. Oha! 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 Gecenin ikisinde Colette çıktı. Bir baktım karakter çıktı. Bu ne dedim? Bir baktım Colette. Oo, Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni. Al beni Montaj Stars. Montaj Stars gerçekten de Colette. Lan çıldıracağım. Lan gerçek Colette'miş. Ulti ne diye baktım. Gerçek Colette'miş lan. Allah'ım sana ya razı olsun. Allah'ım Allah'ım. Boş ver, gol atmayın. Kaybedelim. Sıkıntı yok. Colette çıktı ya. Oo, efsane oldu lan. Arkadaşlar like atmanız yok mu bir? Bir like atmanız yok mu bu ölüme? <laughs> Bir de bu Colette'in çıkmasına like atmanız yok mu? Like atarsanız siz kralsınız, kral. Kralsınız. Arkadaşlar Şener Efe kulübümüze gelebilirsiniz. Lider. Aslında bu kulübün başkanı bu Leon'du yani, bu da Şener oluyor. Karakterim çıkmış lan. Çıkmadı. Aa, Pem çıkmıştı, onu bana göstermişti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 karakter 500 kupanın üstünde. Öyle arkadaşlar, bu kulübe gelmeyi unutmayın bak. 40 kişi olacaktık, 39'da kaldık. Ela da çıktı zaten. Profil. Aa, bu ne lan?
9 artı 9 yaş. Dur dur. Ela nerede? Arkadaşlar şu oyuncu var ya, bu oyuncu Shelly'yi çok güzel oynuyor. Yalan demiyorum. Tamam de geç kulübü. Tamam. <laughs> Tamam deyip geçiyorum. Aa, 9 yaş. Kendini kulüp 200 kupanın üstünde gelebiliyormuş. Arkadaşlar ikisinden de birine katılalım. Büyük arkadaşlar şurada kulübe katılın. Bu arada Ela'nın kodunu da şuradan alabilirsiniz. Burada Ela'nın kodu var. Dur ben kendi kodumu versem mi? Bir şey olur mu? 9 artı yaş arkadaşlar. Ela 30, pardon 42 34. Kendi kodum da bu arkadaşlar. Colette çıktı lan. Oğlum Colette, ben niye ismimi mor yaptım? Kromatik hangi renk olur? Bakalım. Rengarenk olur da benim Brawl Pass'im yok. Nasıl yapsak? Efsanevi rengi. Bak benim Surge'üm ve Gale'im yok. Sadece bir hesabıma Lou çıkmadı ya. Colette. İşte bu. İşte bu. Bu kadar kolaydı. Hiçbir taktik denemedim. Bir baktım Colette geliyor. <laughs> Çok iyi lan. Bir tık daha, bir el daha atalım. Videoyu bitirmek istiyorum. Gece 3'ü biraz bağırdı. Şu an herkes yanıma toplaşabilir. Ananı oğluyorum. Öldüm. Vallahi ekber, Allahu ekber. Arkadaşlar Colette. Ben niye sinirlendim ya? Arkadaşlar onun dönüşü gibi dönüyorum. Ha, Crow, Crow. <coughs> Arkadaşlar ben ne yaptım lan? Al. Ben biraz canlı olsun. Tamam. Merverler kötü kötü. Merverler kötü kötü. Oo, 60. Dur şu kademeyi alınca mı videoyu bitirsem? Yok, buradaki büyük kutuyu da açalım arkadaşlar. Buradaki büyük kutuyu da açalım. 12 dakika video. Büyük ihtimal bu video 15-17 dakikalara yakın olur.
Ha, çok iyi ya. Arkadaşlar beraber oynayabiliriz yani. Yani. Ben davet edin. İsminizi de yorumlara yazın. Ben oradan yorumlardan bakarım. Kim beni davet edecek? Bu bizden mi değil mi? Bizim kulübümüze de gelmeyi sakın unutmayın. Ben kulüpten görürüm zaten. Bu bizden, bu %100 bizden diye. Ben şöyle gidiyorum da. Aa, Colette'in hem iyi hem de kötü bir şeyi var. Ulti atınca hem gidiyor hem de geri geliyor. Hem geri gelmesi iyi hem de geri gelmemesi de iyi. Pardon, kötü. Hem geri gelmesi iyi hem de geri gelmesi kötü. O sıkıntı da var. 60 tane daha geldi. Ha, burayı aldık. Tamam, büyük kutuyu aldık. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Çık. Oha, 97 ne çıkmadı. 97 ne? Yuh. Aa, bunun tayı da ben almıştım 30 taşa. Colette. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. 36 arkadaşım var. Şu Ela'nın gerçek hesabı. İşte şu hesap benim arkadaşlar. Bana da kod gönderebilirsiniz. Dün gece 9151 kupa yaptım. Böyle. Nani'de Nani, Surge ve Nita'yı da kasmaya çalışacağım 525 kupanın üstüne. Öyle arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız Brawl Stars, Minecraft, Bed Wars öyle. Bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp bildirimlerin tümünü açabilirsiniz. Arkadaşlar 10 like atın. 10 like atarsanız çok mutlu olurum. Haydi bay bay. Colette çıktı ya. Bu kadar abi. Bir yorumlara bir GG'nizi beklerim. Haydi bay bay. Kralsınız siz, kral. Supercell sen adamsın.